Herkese merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe bildiğiniz gibi Vitor Pereira'nın görevine son verdi. Bir önceki paylaştığım videoda Okan Buruk'u takımın başına getirmiş, bir sene simüle etmiştik. Yalnız Okan Buruk sezonu tamamlayamamış, başarısız olup Fenerbahçe Aykut Kocaman'ı takımın başına geçirmişti. FM'nin birçok serisinde Yılmaz Vural'ın ismi de oyun içinde Fenerbahçe ile sıklıkla anılıyor. Aynı zamanda yıllardır da Yılmaz Hoca'nın Fenerbahçe'nin başına geçme isteği hala da devam ediyor, sürüyor. Ben başarılı olacağına inanıyorum. Şu anki durumda da Fenerbahçe'nin başına yakışacak, en azından 6 aylığına denenebileceğini düşünüyorum. Şu an biz FM serisinde Yılmaz Hoca'yı Fenerbahçe'nin başına getirip bir sene boyunca oyunu simüle edeceğiz. Sezon sonunda bakalım Yılmaz Hoca gerçekten dediği gibi Fenerbahçe taraftarlarını mutlu edebilecek mi? Fenerbahçe'yi şampiyonluğa ulaştıracak mı? Hemen Yılmaz Hoca'yı takımın başına getirip bir sene oyunu simüle edelim. Yılmaz Hoca'yı takımın başına getirdik arkadaşlar. Buradan da Haziran'ın birine sezon sonuna oyunu simüle edelim. Bakalım Yılmaz Hoca Fenerbahçe'nin başında neler yapacak, kimleri oynatacak, kimlerden fayda sağlayacak. Fenerbahçe'nin uzun senelerdir beklediği şampiyonluğu elde edebilecek mi? Hep beraber izleyelim. Oyunu simüle edildikten sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Simüleden sonra görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Oyunu bir sezon simüle ettik. Bakalım Yılmaz Hoca Fenerbahçe ile neler yapmış. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, Yılmaz Hoca Fenerbahçe'yi şampiyon yapmış. 38 maçta 25 galibiyet, 5 beraberlik ve 8 mağlubiyet almış. Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını sağlamış.
Bakalım kimler almış, kimler transfer etmiş, hangi oyuncuları kullanmış arkadaşlar. Şöyle girelim. Az kadro diyelim. Evet arkadaşlar, Yılmaz Hoca Altay Bayındır'ı 52 maçta kullanmış. Diego Rossi'den 49 maçta 10 gol 14 asistlik bir performans almış. Attila Szalai'yi kullanmış. Mergim Berisha'nın 23 gol 2 asisti var. Mesut Özil'den 17 asist ve 8 gollük bir performans alıp 45 maçta kullanmış. 4 maçında sonradan oyun almış. Yine Luis Gustavo en çok kullandığı oyuncular arasında. Ferdi Kadıoğlu'nun burada 14 gol 2 asist yaptığını görüyoruz. Meyer'i kullanmış. 4 gol 10 asistlik bir performans almış. 35 maçta kullanıp. İrfan Can Kahveci 7 gol 6 asistlik bir katkı sağlamış. Burada baktığımızda Osayi Samuel 10 gol 4 asist. Enner Valencia 11 gol 1 asistlik bir performans sergilemiş. Transferlere bakalım. Transfer yapılmış mı? Marcelo Allende adında bir oyuncu almış arkadaşlar. Orta saha, sol ve kanat mevkilerinde oynayabiliyor. Mateus Araizo'yu almış. Wonderkid bir oyuncuydu. Daha önce de biliyorsunuz. River Plate'den 975 bin euroya almış. Herhangi bir oyuncu göndermiş mi? Arda Gürel'i kiralamış. Muhammed Gümüşkaya'yı kiralamış. Miha Zajc'ı Salzburg'a 9,5 milyon euroya satmış. Murat Sağlam, Jose Sosa ve Serdar Dursun'la da yollarını ayırmış arkadaşlar. Süper Lig'deki istatistiklere bakalım. Fenerbahçe 85 golle en çok gol atan takım olmuş. Trabzon'dan 15 gol daha fazla gol bulmuş. En fazla şut çeken takım olmuş. En yüksek pas isabetini yapan takım olmuş. Oyuncu detaylarına baktığımızda Mesut Özil 15 asist ile asist kralı olmuş. En fazla gol atan Enzo Crivelli, daha sonra Bakasetas ve Mergim Berisha 3. sıradan girmiş. Altay Bayındır 13 maçta kalesini gole kapatmış. Gördüğünüz üzere Yılmaz Vural 20. Süper Lig şampiyonluğunu, Fenerbahçe'nin toplamdaki 29. şampiyonluğunu sağlamış arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.